Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. bir Nisan iki bin yirmi Çarşamba günkü Türkçe görevimizle ilgili olarak karşınızdayım. Bugün söz varlığı temamızın son çalışmasını yapacağız. Bölüm değerlendirme sınavını yapacağız. Okulumuzda olsaydık bu çalışmayı sınav şeklinde yapardık ama maalesef süreç uzadı. Biz de bu şekilde evlerimizde yapalım. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdaki cümlelerde arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisinin zıt anlamlısı vardır? Eve çatal takımı aldık. Çatalın zıttı var mı arkadaşlar? Yok. B. Amcamlar alt katta oturuyor. Alt kelimesinin zıt anlamlısı üst arkadaşlar. Zıt, e, zıt anlamlısı vardır. Cevap B olacak. C'ye bakalım. Bu hafta köye gideceğiz. Hafta kelimesinin zıt anlamlısı yok arkadaşlar. O yüzden cevap B seçeneği olacak. iki. Yukarıda verilen sözcüklerden kaçı eş seslidir? Toka eş seslidir. Bir kızların saçlarını bağlamak için taktıkları toka var. Gerçi erkekler de takabiliyor. Bir de tokalaşmak. Merhaba ederken insanların ellerini birbirleriyle e, kavuşturup sallamalarına verilen isim. Ben vücudumuzdaki siyah lekelere verilen isim. Bir de ne var? Ben kişi olarak ben var. Eş sesli. Dolu, çokluk anlamında çokluk bildiren dolu var. İşte e, bizim evimizde fasulye dolu. Ya da dolu bir de yağış türü, yağış biçiminde var. İşte çok yağan, iri taneli dolu e, bitkilere zarar verdi şeklinde. Bağ bir üzüm bahçesi anlamında var. Bir de bağcık. Ayakkabımı bağladım şeklinde. Yani dört kelimenin dördü de eş sesli arkadaşlar. Devam ediyoruz üçüncü sorudan. Aş, yemek sözcükleri arasındaki anlam ilişkisi hangi sözcük çiftleri arasında vardır? Aş ile yemek arkadaşlar eş anlamlı, değil mi? Eş anlam ilişkisi arıyoruz. A. Yaşlı, ihtiyar. Bunlar arkadaşlar eş anlamlı. Cevabımız bu olacak. Diğer B seçeneğine bakalım. Genç, yaşlı arkadaşlar zıt. Büyük, küçük, zıt. Hangisi eş anlamlı? Yukarıdakilerle aynı ilişkiye sahip. A seçeneği arkadaşlar. Devam ediyorum dördüncü sorudan. Aşağıdakilerden hangisi atasözleri ve deyimlerin ortak özelliklerinden biri değildir? Değildir bakın. Atasözü ve deyimlerin ortak özelliği olmayanı arıyoruz. A. Kısa ve özlü sözlerdir. Evet, hem atasözleri hem deyim az kelimeyle çok şey ifade ederler.
B. Kimin tarafından söylendiği belli değildir. Evet, ilk söyleyeni belli değildir arkadaşlar. Atasözünü ya da e, bir deyimi ilk kimin söylediği belli değildir. Bu iki özellik de ortak özelliktir. Hem atasözünde hem deyimde. C. Cümle şeklindedirler. Arkadaşlar, deyimler cümle şeklinde değiller. Gerçi cümle şeklinde olan deyimler de var mı? Ee, var galiba birkaç tane ama e, atasözleri cümle şeklindedir. Deyimler cümle şeklinde değillerdir arkadaşlar. Cümle şeklinde değil de söz öbeği şeklinde olanlar var. Ee, evet. Cümle şeklindedirler demiş. Bu ortak özelliklerinden değil arkadaşlar. Cevap C seçeneği olacak. Devam ediyorum beşinci sorudan. Burada soru tipimiz değişti. Ee, soruların yanıtlarını vereceğiz. Eş anlamı olan dört sözcük yazınız demiş. Neler yazabiliriz? Akıl, akıl, akılın eş anlamlısı us, baş, kafa, cılız, zayıf, fayda, yarar şeklinde dört tane eş anlamlı sözcük yazdık. Bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. İşte vahşi, yabani, deprem, zelzele, e, ne bileyim, e, kolay, basit gibi ço- çoklaştırabiliriz arkadaşlar. Devam edelim bakalım bir sonrakinden. Ekmek sözcüğünü farklı anlamlarıyla iki cümlede yazınız. Ben diyorum ki kahvaltıda ekmeğe, ekmeğime bal ve tereyağı sürdüm derken buradaki ekmek besin maddesi olan ekmek, değil mi? E, yemeğin yanında tükettiğimiz e, besin maddesi. Bir de e, çimlendirdiğim tohumu saksıya ektim derken buradaki ekmek e, tohumu toprağa gömmek anlamında kullanılıyor. Değil mi? Bu ikisi iki ekmek e, kelimesi farklı anlamlarda kullanılmış. Bunun gibi iki farklı anlamlarıyla iki cümlede kullanınız demiş. Bakalım. Ekmek temel besin maddesidir. Bir diğeri de şu tarlaya buğday ekmek gerekir şeklinde bir ekmek, tarlaya bir şey ekmek, bir de besin maddesi anlamında kullanılmış. Yedinci soru, zıt anlamı olan dört sözcük yazınız diyor arkadaşlar. Zıt anlamı olan dört tane sözcük. Bir sürü yazabiliriz işte. Yakın, uzak, uzun, kısa, kolay, zor e, gibi e, pek çok ne yapabiliriz arkadaşlar? Çoğaltabiliriz ya da yaş, kuru, e, ondan sonra hmm, yeni, eski gibi. Güzel, çirkin, ince, kalın, barış, savaş, geniş, dar. Dört tane yazdık. Güzel. Bunları siz zıt anlamları yazmak zorunda değilsiniz. Dört tane zıt anlamı olan kelime aklınıza getirip yazın arkadaşlar. Güzel, ince, barış, geniş, bunlar zıt anlamlı kelimeler.
İyilik eden iyilik bulur. Atasözünü açıklayınız. İyilik eden iyilik bulur ne demek arkadaşlar? Sen bir baş birisine iyilik edersen o iyilik ettiğin kimse de senin zor zamanında sana gelir, e, sana yardımcı olur. Senin e, yanında olur, sana destek olur. O da sana iyilik yapar anlamına geliyor. Yani iyilik edersek karşılığını bir gün elbette görürüz diyor. Zor duruma düştüğümüzde iyilik yaptığımız kişiler de bize iyilik yaparlar. Zor duruma düştüğümüzde iyilik yaptığımız kimseler bize iyilik yaparlar. Evet arkadaşlar, yine soru tipimiz değişti. Doğru yanlış etkinliğimiz var. dokuzuncu soru ile devam ediyoruz. Uykucu sözcüğü zıt anlamlı bir sözcük değildir. Uykucu zıt anlamlı mı? Uykucunun zıttı geliyor mu aklınıza? Hayır. Uykucunun zıt anlamlısı yok arkadaşlar. Uykucu zıt anlamlı bir sözcük değildir. Zaten bu da değildir diyor bakın. Değildir diyor. O zaman bu doğru söylüyor. Cevap ne olacak arkadaşlar? Doğru olacak. Kolay sözcüğünün eş anlamlısı zordur. Kolay sözcüğünün eş anlamlısı zor değil arkadaşlar. Kolay sözcüğünün zıt anlamlısı zordur. Kolay sözcüğünün eş anlamlısı basittir. Bu ifade yanlış arkadaşlar. on bir. on sekiz yaşındayım cümlesinde sesteş bir sözcük vardır. on sekiz yaşındayım. Evet, buradaki yaş kelimesi nedir arkadaşlar? Eş seslidir. Nasıl? Bir yaş var. Doğduğundan e, doğduğundan sonra her yıl e, büyümeye ne deniyor arkadaşlar? Bir yaş deniyor. Bir de ne var arkadaşlar? Ee, ıslaklık anlamında yaş var. Oturduğum yer yaşmış. Bana niye söylemediniz? Pantolonum ıslandı. Yaş. Değil mi? Ağaç yaş iken eğilir. Yani ıslak. Ee, bu da tam ıslaklık anlamında söylemiyor oradaki yaş kelimesini. Olgunlaşma ya da küçüklük anlamında, büyüme anlamında söylüyor ama e, yani yaş sesteş bir sözcüktür. Bu cümlede de sesteş bir sözcük kullanılmıştır. Bu ifade doğru arkadaşlar. on iki. Şekerlik türemiş bir sözcüktür. Arkadaşlar bu tür kelimelerde ne yapacaktık? Kelimenin kökünü bulacaktık. Şeker. Şekerlik kelimesinin kökü şeker. Ne eki gelmiş arkadaşlar? Lik eki alımı gelmiş. Şimdi düşüneceğiz. Şeker, şekerlik. Şeker Kelimesine eklenen şu lik kelimeye yeni bir anlam katmış mı? Şeker kelimesine yeni bir anlam katıp ona yeni bir anlam kazandırmış mı? Şeker başka, şekerlik başka. Evet, kazandırmış. O yüzden bu eke biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Yapım eki adını veriyoruz. Yapım eki almış sözcüklere biz ne diyorduk? Yapım eki almış sözcükler arkadaşlar türemiş sözcüktür. Yapım eki alan kelimeler türemiş kelimedir. Dolayısıyla e, şekerlik türemiş bir sözcüktür diyor. Bu ifade doğru olacak arkadaşlar. Türemiş. Evet. Bu ifade doğru olacak. on üç. Saz eş sesli bir sözcüktür. Evet, saz eş sesli bir sözcüktür arkadaşlar. Doğru. Nasıl? Bir saz var. Sazlık var. Böyle bir e, su kenarlarında, tatlı su kenarlarında yetişen bir bitki türü var. Saz. İşte sazlıkta e, bir tane karabatak gördüm. Bir de saz e, çalgı, müzik aleti anlamında var. İşte müzisyen sazını çok güzel çalıyor şeklinde. Evet arkadaşlar. E, bir sonraki soru tipine geçelim. Evet, Ç soru tipi de boşluk doldurma şeklinde. Verilen kelimeleri uygun olanı ile tamamlayacağız. Bakalım on dördüncü soruya. Tümce sözcüğünün eş anlamlısı, tümce sözcüğünün eş anlamlısı nedir arkadaşlar? Cümle, değil mi? Tüm, tümce sözcüğünün eş anlamlısı cümledir. Yazdığımızın üstünü çizelim. Sonrakilere bulmada kolaylık olur. Nokta nokta sözcüğünün zıt anlamlısı yararlıdır. Yararlı kelimesinin zıt anlamlısı nedir arkadaşlar? Yararlı, zıt anlamlısı zararlı olacak. Zararlı var mı? Var. Evet. Buraya ne yazılacak arkadaşlar? Zararlı sözcüğünün zıt anlamlısı yararlıdır. Ben nokta nokta bir sözcüktür. Ben nasıl bir sözcük arkadaşlar? Anlam bakımından eş sesli. Çünkü e, ben kelimesinin iki farklı anlamı var. Bir, vücudumuzdaki leke, siyah lekeler var. Ben, ona ad veririz. İşte yüzümde ben var. Bir de ben kişi olarak ben. Ben bugün otuz dört yaşıma, yaşıma bastım. Örnek veriyorum. Bugün otuz dört yaşıma basmadım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Beğendiğim bisiklet çok pahalı cümlesinde pahalı sözcüğü ne anlamında arkadaşlar? Bakın pahalı derken ee, ne anlamında arkadaşlar? Nasıl bir kelime? Anlam, nok-, pahalı sözcüğü nokta nokta anlamlıdır diyor arkadaşlar. Pahalı arkadaşlar ee, zıt anlamlı. Pahalı zıt anlamlısı nedir arkadaşlar? Ucuz. Pahalı, ucuz. Şu eş sesliyi de yazmıştık. İki tane kaldı. Evet. Tamir sözcüğüne C eki getirilirse nokta nokta adı oluşur. Evet bakın yine arkadaşlar yazalım. Tamir Tamir kelimesine C eki getirelim bakalım. Arkadaşlar tamir kelimenin kökü tamir. Bakın bu kök. Şu C ise ek. Bu eklenen ek arkadaşlar e, kelimenin anlamını değiştirip kelimeye yeni bir anlam kazandırmış mı bakalım. Tamir, tamirci. Tamir başka bir şey. Tamirci o işi yapan kimse, evet, yeni bir anlam kazandırmış. Dolayısıyla bu yapım eki arkadaşlar. Ne ekiymiş? Yapım eki. Bu şekilde yapım eki almış kelimelere biz ne ad veriyorduk? Tamirci kelimesi o zaman nasıl bir kelime arkadaşlar? Türemiş kelime arkadaşlar. Bize soruda bunu sormamış ama yeri gelmişken tekrar edelim. Bunları öğrenmiştik, anlatmıştık. Üzerinde çok çok durmuştuk ama yine unutmuş olabilirsiniz diye tekrar üzerinde duralım, hatırlayalım. Tamir sözcüğüne C eki getirilirse evet, tamirci adı ya da meslek adı oluşur arkadaşlar. Bu ifade doğrudur. Ee, ya da meslek adı oluşur, evet. Ee, nokta nokta sözcüğünün cümle dışında tek başına anlamı yoktur. Burada baktığımız zaman verilenlerden veya arkadaşlar tek başına anlamı yok. Ee, nedir arkadaşlar? Cümlede görev üstlenir. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Son soru tipimiz arkadaşlar. Artık eşleştirme yapacağız. Neyle eşleştirecekmişiz? Aşağıdaki eş anlamlı sözcükleri eşleştiriniz. Armağan arkadaşlar eş anlamlısı hediye. Hediye. Armağan, hediye. Kelime, sözcük. Kafa, baş, pis, kirli, siyah arkadaşlar, siyah, kara. Kara, siyah. Bu şekilde eşleştirmiş olduk ve sorularımızı bitirdik arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.